İkinci sırada.
Aa, bu ne? Ha. Alo Hayricim.
Ben de söyledim.
Nasılsın?
Jokerim var.
Evet, evet, evet biliyorum, biliyorum. Konuşmuştuk. Bak nasıl yapalım biliyor musun? Senin oğlan Şirin'i arasın, Şirin anlatır ona. Heh. Bak veriyorum ben sana Şirin'in telefon numarasını. Senin e, kağıdın kalemin var mı? Al. Tamam bekliyorum. Heh. Tamam bak şimdi. Şirin'in telefon numarası sıfır beş yüz...
Enver.
Dur, dur, dur ben atölyeye geçeyim. Hatice böyle işte yarışma başladı mı kimseyi konuşturmuyor.
Ben de bir su alayım ya.
Gördün değil mi? Kızım ben sana söylemedim mi? Sen niye hala numaranı değiştirmiyorsun anlamıyorum. Bak az kalsın yakalanıyordun. Ben sordum soruşturdum, o kadar da zor değilmiş bunu yapmak.
Tamam anne ya. Değiştireceğim bir ara.
Ay delirtecek bu adam beni. Gördün sen de neredeyse numaranı söyleyiverecekti.
Öyle yapalım. Tamam. Tamam Hayricim hadi görüşürüz. Rica ederim, rica ederim. Bizim bir arkadaşın oğlu da güzel sanatlar kursuna gitmek istiyor da onu Şirin'le bir konuşturalım dedik. <clears throat> Şirin, bizim Hayri'nin oğlu arayacak seni, soracakları varmış, verdim numaranı.
Tamam baba.
Hatice, iyi misiniz?
İyiyiz Enver. Niye sordun?
Ne bileyim. Baksana Bahar bembeyaz değiller mi?
Yo bana pek de öyle gelmedi, gayet iyi görünüyor.
Bir şeyimiz yok ya, iyiyiz. Niye sorup duruyorsun baba? Allah Allah.
Ee, ben yatayım artık. İyi geceler.
İyi geceler, iyi geceler.
İyi geceler abla.
Yarın sabah kaçar gibi gitmek yok, tamam mı Bahar? Kahvaltı edeceğiz beraber.
Tamam Emre abi.